Berlin'deki Balon Müzesi'nden haberdar mısınız? 13 Aralık 2024 ile 20 Nisan 2025 tarihleri arasında ziyarete açık olan Berlin Balon Müzesi, ailecek gidebileceğiniz renkli bir ortamdır. Berlin Balon Müzesi, çekici atmosferi, rengarenk balonları, farklı sanat eserleriyle hem çocuklar hem de yetişkinler için ziyaret edilebilir yerlerden bir tanesidir. Haftanın 7 günü ziyaret edebileceğiniz müze, hafta içi 14 ile 20.30, hafta sonu ise 10 ile 20.30 saatleri arasında ziyarete açıktır. Eğer balonların renkli dünyası içerisinde aile veya arkadaşlarınızla renkli bir vakit geçirmek isterseniz, müze için bilet alarak yerlerinizi şimdiden ayırt edebilirsiniz.